Türkiye ile Yunanistan bu bölgede sorunlarını oturarak, konuşarak çözmek durumundadır. Türkiye Cumhuriyeti olarak bizim tavrımız budur. Bundan dolayı hiç kimsenin sorumsuzca ve provokatif açıklamalar yapmasını asla kabul etmeyiz. Biz Türkiye olarak sorunlarımızı oturarak, konuşarak çözmenin her zaman gayreti içerisinde olduk. Ha bu hiçbir zaman emri vakiye boyun eğeceğimiz anlamına da gelmez. Yunanistan'a çağrımız bu konuda bu Savunma Bakanı'nın sorumsuzca açıklamalarına bir son vermesi, sorunlarımızın, meselelerimizin bir arada birlikte konuşarak çözüm yolu için gayretlerimizi sürdürmemizdir. Bu çağrıyı bir kez daha buradan Kocaeli'nden yineliyorum.